Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Parkour Craft P V P Games oynayacağım. Bu oyunun adının sonrası böyle normalde e, adı gerçekte Parkour Craft. Ama e, oyunu kendi dilinize göre ayarlayabiliyorsunuz. E, popülerliğe basalım arkadaşlar. Öne çıkan diyelim. Güzel bir şey bulursam ona gireceğim arkadaşlar. E, yani. Hadi aşağı doğru inelim biraz. Sans falan var arkadaşlar. Krusty Krab. Kuzenlerin haritası. Olugar. Slenderman parkur. Loren. Arkadaşlar böyle gereksiz parkurlar yapmasınlar bence. Maps'ti yapmışlar. Helal olsun Maps'ti yapanlara ha. Gerçekten tebrik ederim çünkü e, Roblox oynuyorum ve Roblox'taki Maps'tiye bayıldım yani. Ama biraz sanki abartılmış petlerin eşyaları. Yani bizim taktığımız eşyalar pette ne arıyor diye bir merak uyandırır. Baldi map'i bulursam açacağım yani. Ne oldu? Bir şeye mi bastım? F basmamışımdır herhalde. Arkadaşlar Among Us parkuruna basmışım. İnşallah en sonunda şuradaki portalda şey vardır. Bir tane Among Us yeri vardır. Yani Among Us yeri dediğim arkadaşlar Among Us yeri. Among Us yeri diyorum hala ya. Among Us maplerinden biri. Yani. Arkadaşlar şuradan gideceksin. Niye oradan gidiyorsun? Zaten adı üstünde yeşil iyidir, kırmızı kötüdür. O yüzden arkadaşlar biz yeşile gidiyoruz. Yani bu kadar da şey olmaz ki parkurlar. Böyle olmaz. Arkadaşlar e, oyunu beğendim ama açıkçası oyunda eksikler var. E, bunlardan bir tanesini söyleyeyim. Mesela mesela e, bunlardan biri arkadaşlar, çok hızlı gidiyoruz. Yani böyle kaymalı maymalı falan gitmiyoruz. Direkt direkt çapraz falan gidiyoruz arkadaşlar. İkinci sorun da zıplamamız çok fazla. Ay arkadaşlar ikinci sorun da zıpla, zıplamamız çok fazla olmuş. Ee, teşekkür ederiz ee, zıplamamız fazla olduğu için ama zıplaya yani gerçek hayatta zıplayabildiğimiz kadar zıplayalım. Bu oyunda da.
Yoksa yemin ederim böyle aralardan düşeceğiz. Ee, böyle fazla zıplıyoruz. Ortayı tutturalım falan, fazla böyle zıpladığımız gibi gidersek düşeriz endişesine kapılıyoruz öyle. Yani oyunun yapımcılarına buradan sesleniyorum. Hızlı zıplama ayarını falan biraz şey yapın, düzeltin. Böylece adam gibi oynayalım. Adam gibi oynayalım dediğime bakmayın arkadaşlar. İyi oynayabilelim demek istedim. Baksanıza aralara boşluk koymuşlar. Daha demin yine düştüm ya. Bu ne? Arkadaşlar yemin ederim kırmızıya bırak, kırmızıya gideceğim ya. Hay yapacağın işi ya.
Selam arkadaşlar, ben Y B J ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum.
Ya sen de sus Allah aşkına sus.
Beni izlemek isteyen arkadaşlar Nono
Beni izlemek isteyen arkadaşlar. Seni niye izlemek isterim lan? Daha sen kim olduğunu bilmiyorsun. Arkadaşlar o kadar stres yaptım ki artık önde bile düşüyorum ya. Hay. Şurada. Arkadaşlar ben geçeyim. Videoyu yine başlatacağım. Yani videoyu durduruyorum. Arkadaşlar en sonunda kırmızı portaldan geçtim ve böyle bir yere geldim. Ee, şu anda görev var mı? Çünkü Among Us'a bağlı ya bu oyun. Şuraya girelim. Nerede uyandık ya? Uyuduk mu daha demin? Şuradan ilerleyelim arkadaşlar. Galiba burada Among Us'ı yapmak istemiş. Ee, burayı yapan e, abicim. Yani abimiz. Bu ne? Arkadaşlar orada bir tane portal var. Girmek istiyorum. O yüzden burada zıplaya zıplaya geçeceğim. Ben inatçı keçiyim yani, istediğimi yaparım. Yaptım bir tane görev. Imposter yok değil mi? Oyun gerçekten değil bu. Imposter varsa ben her yerden kaçarım yani. Şurada bir tane yeniden oluşum noktası var. Bakın burada yenileniyoruz arkadaşlar. Şuradaki sarı portalı yaptık. İlerleyelim. Vallahi oyun Among Us'a benzemiş. Tek fark imposter olmaması. Ha, burada bir tane görev varmış. Görevimiz ne abicim? Buralardan zıplayıp diğer portala gideceğiz, öyle mi?
Boş ver ya, bu ne biçim görev. Ya gerçekten mi yani? Böyle şey mi yapılır abicim? Şaka mı yapıyorsunuz bana? Böyle, böyle oyun olmaz. O tamam. İyiymiş. Aşağıdan gireceğim buraya da. Tamam, bu görevi de yaptık. Abicim ben o görevi yaptım. Girme istersen. Tabii hiç kimse emin olamıyor yaptı yapmadı diye yazmadığı için. Oyundan bir eksi yapıyorum. Bakayım burayı yaptım mı? Burayı yaptım. Başka görev kalmadı sanırsam. Şuraya gideyim arkadaşlar. Buraya hiç gitmedim. Bu siyah yer ne? Koltuk mu bu? Aynen koltuk bu. Aa! Among Us şehri. Oha ya, çok güzel yapmış yapan. Bu heykeli yapan abiye minnettar olmadım ama güzel yapmış yani. Şey, biliyor musunuz Among Us'ta ben de kırmızıyım. Gözümü sileyim şöyle birazcık gözlüğümü. Heh, tamam. Oo, burada bir portal varmış. Girelim. Bu ne ya? Player yeni kral olmuş. Yine ama görecek o player. Göremeyecek ya da. Tabii benim parkur yeteneklerim yüzde bir olduğu için noob'um ben. Oğlum beni zıplatmayın. Tam zıplamayı seviyorum ama kendi kendimi zıplatmayı seviyorum. Sizin beni zıplatmanızı sevmiyorum yani. Uy gitmeyeyim yemin ederim. Hay. <laughs> Ağlayacağım ya. Bunların kafası yüzünden gidemiyorum. Şöyle yukarı çıkalım. Çık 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 çık. Abicim ben çıkmak istiyorum şuraya. Orada çekilin Allah aşkına. Sizin kafanız yüzünden geçemiyorum ya. Bir boku göremiyorum ya. Çekilin gidin abicim. Niye kafamda siz varsınız? İki saattir başımın belası oldunuz ya. İki saniye de hatta ya. Sizin yüzünüzden artık tuş basıyor. Anlamadım ki sizin laneti. Arkadaşlar ben de tavanda kalıp gidiyorum ya. Bakın <laughs> tavanda kaldım azıcık orada. E, geri geldim ben. Emerci meeting. Emerci meeting. Meeting yapacağım ben. Emerci meeting.
Emerge Meeting. Bip bip bip. Emergency Meeting yazayım. Emergency Meeting. Oha! Orada portal var. Kimin aklına gelir ki? Orada portal olması. Ne vardı o portalda? Abicim yok, çıkılmıyor ki portala. Double jump'la mı? Yok, double jump da işe yaramıyor. Birinin üstüne zıplamam gerekiyor. Ama o portalda ne vardı? Ne vardı o portalda? North. North Halet. Ben çıkamıyorum. Ne oldu, niye çıkamıyorum ben? Lütfen ya, girsene şu portala. Çok merak ettim ha. Ha şimdi taktiği anladım ya. Yok abi, taktiği anlamadım ben. Yok abi. Herkes girdi, ben giremedim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha fazla Among Us map'i ya da başka map'ler oynamamı istiyorsanız bol bol like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hepiniz, hepinize görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.